Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir vlogla karşınızdayım. İki günümü anlattığım bir vlog olacak. Hem kız kardeşimin misafirleri için yaptığım birkaç çeşit pastadan bahsedeceğim. Güzel bir tarif vereceğim. Şahane bir kış keki tarifi vereceğim. Ee, gerçekten favoriniz olacak keklerden biri olacak. Her zaman yaptığım poğaçalardan birini yapacağım. Yine bu vlogu ilk kez izleyen arkadaşlar için çok iyi poğaça yapmanın sırlarını anlattığım bir tarif olacak. Tarif verirken puf puf poğaça yapmanın tüm detaylarından bahsedeceğim. Ve Kızılay'ın bir anaokulu ziyareti için yaptığım güzel bir e, kurabiye tarifi vereceğim. Gerçekten de muhteşem bir kurabiye yapıp yani pişirmeden buzluğa atabileceğiniz bir tarif. E, aynı zamanda da e, çocukların çok seveceği bir kurabiye tarifi olacak. Çayın ve kahvenin dostu bir tarif. Yine kız kardeşim için yaptığım bir çıtır börek tarifim var ki gerçekten de efsane. E, mutlaka bu tarifi kaydedin diyeceğim. Çok güzel bir tarif. E, yine Kızılay ekip arkadaşlarımla beraber geçirdiğim e, bir günden de bahsedeceğim. Kız kardeşimin misafiri var demiştim. Kız kardeşimin yaptığı e, yüksük çorbası ve diğer pastaların tariflerini de hafif hafif vereceğim. Onları ben yapmadığım için detaylı çekim olarak değil ama E, hızlıca nasıl yapıldığını size anlatacağım. Arkadaşlarla bir araya geldiğimiz, yine sohbetin, muhabbetin bolca yapıldığı güzel bir e, misafir oturmasından bahsedeceğim. İlk başta kek tarifiyle başlıyorum. E, havuçlu cevizli bir kek yapacağız. E, bu kekin özelliklerinden bir tanesi e, tarifinin içerisinde süt olmaması. Tarif malzemeler kısmı aşağıda var. Bakabilirsiniz. Öncelikle ilk püf noktası olarak kalıp yağlama işleminden bahsetmek istiyorum. E, kalıbım döküm bir kalıp ve kek kalıplarında muazzam sonuç alınıyor. Yani bu, bu kalıptan almanızı tavsiye ederim. Döküm kek kalıbının her tarafını katı yağ ile yağladım ve onu buzdolabına kaldırdım. O buzdolabında yağ donarken ben de kek harcımı hazırlayacağım. Burada dört yumurta, bir su bardağı da şeker var. Bunu iyice köpürüp krema kıvamına gelene kadar çırpacağız. Bu, bu tarz bütün keklerde çok önemli. Şeker ve e, yumurtayı çok iyi çırpmak lazım. Yu, e, sıvı yağ ilave ediyorum. Bu tarifte süt kullanmayacağız. E, çünkü havuç zaten yapısı itibariyle sulu bir sebze olduğu için daha çok hamurlaşmasını istemiyorum. Ununu ilave ettim, kabartma tozunu ilave ettim ve karbonat da kullanıyoruz. Karbonatı da ekledim.
Bir güzel karıştırdım ve orta kıvamda bir kek hamuru hazır. Mor havuç kullandım bu sefer. Ee, oldukça şekerli, lezzetli bir havuç. Ve yine iri iri doğranmış ceviz var. Mor havuç değil de normal havuç da kullanabilirsiniz, unutmayın. İki tane orta irilikteki havucu rendenin büyük kısmıyla rendeledim. Kek harcıma ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar iri doğranmış cevizi ilave ettim. Ve tarçın ilave ediyorum. İsterseniz bir çay kaşığı kadar ya da daha tarçınlı olsun, aroması daha yüksek olsun derseniz iki yeme tat çay kaşığı, çok özür diliyorum. iki çay kaşığı tarçın ilave edip karıştırıyorum. Ve havucun rengi hemen kek hamuruna geçti. Gördüğünüz gibi çok oldukça renk veren bir sebzeydi. Kalıba döktüm. Önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayar fırında pişireceğim. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar sürecek. Ee, ben de o sırada poğaçamın hamurunu mayalayacağım. Hamur mayalarken e, sütümüzün mutlaka oda sıcaklığında olması lazım, unutmayın. iki su bardağı sütü ısıttım. E, hafif sıcak kısmında, yani oda sıcaklığından daha sıcak ısıttım. E, ve diğer malzemeleri ilave edip karıştırıyorum. En son ununu ilave ediyorum fakat tuzu eklemiyorum. Un karışmaya başladıktan sonra en son tuzu ilave ediyorum. Tuzu en son ilave etmek hamurun daha yumuşak olmasını sağlıyor. E, yoğurduktan sonra elimle biraz düzelttim. Üzerini bir temiz mutfak havlusuyla kapatıyorum. kırk beş dakika mayalandıracağım ben. Ama bir saatte mayalandırabilirsiniz. Odanın sıcaklığı mayalanma süresiyle çok alakalı. Benim çok vaktim yoktu. Arkadaşın doğum gününe gideceğimiz için hızlı hareket ettim. O yüzden kırk beş dakika mayalandırdım. Kekim de pişti. Kürdan testiyle kontrol ettim. Kürdanı kekin birkaç yerine birden batırıp çıkartıyorum. Tertemiz çıktığı zaman iç kısmı da hamur değil demektir, pişmiş demektir. Kekimi de fırından alıyorum. Ve kek fırından çıkar çıkmaz bir iki dakika bekliyorum, fazla değil. E hemen kalıptan çıkartıyorum. Hemen çıkartmamızın sebebi soğuduğu zaman kenarlarda kuruyan kek hamurları kalıba yapışıyor ve kalıptan çıkmasını zorlaştırıyor. O yüzden mümkünse sıcakken kalıptan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz şu anda afiyetle yemeğe hazır. O yarını bekleyecek. Yarınki misafirlerimiz için yapıyoruz. Kekimiz de çıktıktan sonra şimdi poğaça hamurumuza şekil vereceğiz. kırk beş dakika beklettiğim için böyle çok da puf puf kabarmadı ama yine de yeterli. Tekrar ediyorum, benim zamanım yok diye kırk beş dakika beklettim. Zamanı olanlara bir saat mayalandırma iyidir.
Sonra elimle şekil vererek on altı tane beze elde ediyorum ve bu bezeleri tepsi mayasına bırakıyorum. Tepsi mayası da yine on beş yirmi dakika kadar sürmeli. Kabarıp böyle hacmi büyüdüğü zaman üzerlerine bastırmadan hafifçe yumurta sarısını süreceğim ve önceden ısıttığım iki yüz derece alt üst ayar fırında, e, poğaçalarımın üzeri böyle güzelce nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Alt kısımlarına bakarak alt kısımlarda pişmişse piştiğinden emin olup çıkartabilirsiniz. E, en üst gözlere, raflara koymayın. En üst raflara koyarsanız çabuk üstü kızarır, içi hamur kalır, unutmayın. O yüzden orta ya da alt rafta pişiriyoruz. Poğaçam ve kekim de hazır. Onları bir kenara kaldırdım ve ben arkadaşa sürpriz doğum günü yapmak için Erzincan'daki e, hiç daha önceden hiç denemediğimiz mekanlardan birine geldik. Böyle çeşit çeşit mezeler vardı. Gidip istediğin mezeyi oradan görüp seçebiliyorsun hangisini istersen. Biz deniz börülcesi, atom ve, e, neydi onun adı? Böyle karışık kızartma gibi bir şey. Ha, Köpoğlu. Köpoğlu salatası seçtik. Bir de ortaya gavurdağ salatası yaptırdık. Herkes işte köftesini alan. Ben mesela, e, kaşarlı güveçte kavurma aldım. Çöp şişini alan arkadaşlarla beraber he, yemekleri yedik. Mekanı denedik. Gerçekten çok güzel mekandı. Biraz pahalıydı Erzincan şartlarına göre, başka yerler için mesela uygun olabilir ama ona rağmen yine bence ikinci kez gidilebilir. Farklı bir atmosferdi bizim için. Arkadaşımızın doğum günüydü. Ocak bir doğumlu, e, aslında ama biz biraz geç kutladık. O yüzden iki bin yirmi beş yılının kraliçesi şeklinde bir pasta yaptırdık kendisine. E, doğum gününü kutladık, beraber sohbet, muhabbet falan filan derken, e, pastalarla beraber bize meyve ikram ettiler ve buzlu badem ikram ettiler. Ben hep böyle buzlu badem diye bir şey duyuyordum ama ne olduğunu anlamıyordum. İlk kez orada gördüm ve çok güzeldi. Akşam doğum günü partisinden ayrılıp eve geldikten sonra da ertesi gün Kızılay'ın, e, ilk anaokulu ziyareti için yapacağım kurabiyeyi yapmaya geldim. Yine malzeme listesi aşağıda var. Hepsini karıştıracağız ve şekil vereceğiz. Burada önemli olan tereyağının mutlaka ve mutlaka oda sıcaklığında, e, cıvık olması lazım. Unutmayın, tüm kurabiyelerde bunu yapıyoruz. Hepsini karıştıracağız ve şekil vereceğiz. E, Kızılay'a girdiğimden beri böyle okul ziyaretlerini sık sık yapıyoruz. Bu gittiğimiz sanırım üçüncü okuldu. Okullara gidip özellikle ana sınıfı ya da ilkokul tercih ediyoruz. Köy okullarını tercih ediyoruz. Kızılay'la ilgili ufak bir bilgi verip afet farkındalık eğitimi veriyoruz çocuklara ve Anne Eli projesi adı altında tüm arkadaşlarımın kendi el emekleriyle yaptıkları, evde yaptıkları, e, ikramlıkları çocuklara da sunuyoruz. Ben geçen sefer de kurabiye yapmıştım. Ondan önceki sefer, e, Böyle çikolatalı cupcake yapmıştım. Hatta onun vlogunu da hazırladım. Bir önceki vloglarımda var. E, çikolatalı cupcake tarifi de arıyorsanız oraya bakmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir e, cupcake olmuştu. Bu sefer de yine minikler için kurabiye yapmaya karar verdim. Kurabiyeyi çocuklar çok seviyorlar. O yüzden güzel bir kurabiye yapacağım. E, fındıklı, bademli ve damla çikolatalı bir kurabiye olacak. Böyle çeşit çeşit olsun istedim. Hem de e, altmış kişilik bir ana sınıfı e, grubuydu. Malzeme, yani şöyle söyleyeyim nasıl? E, bu iç malzemesi sabit kalıp ama içine girenler arttığı zaman bereketli olacaktır. Mesela bademli, çikolatalı falan sayıyı arttırabilirim diye düşündüm kendimce. Şimdi hepsini karıştıracağım ve şekil vereceğim. Şekil verdikten sonra püf noktalarından bir tanesi bu kurabiyelerden. Bunu bu şekilde saklama kaplarına koyup buzdolabına, buzluğa kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman pişirebilirsiniz çıkartıp donmasını bekle, açılmasını beklemeden. Ama eğer pişirecekseniz şekil verdikten sonra buzdolabına kaldırıp bir saat kadar buzdolabında e, dinlenmeye bırakacağız. Bu sırada da soğuyacak. Soğuduğu için de pişerken o yayılma şeyi daha az olacak. Piştikten sonra da yine başka bir püf noktası var. Onu da videonun ilerleyen aşamalarında göstereceğim. Ben bu şekilde ayarlıyorum ve kurabiyeler soğuması için şu anda buzdolabına gidiyor. Onlar soğuduktan sonra, e, yani donduktan sonra diyeyim, önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayar fırında yaklaşık on beş on altı dakika kadar pişireceğim. Alt raflara yerleştiriyorum. Üst raflarda olursa üstü çok kızaracak, içi hamur kalabilir. O yüzden alt raflardan birine yerleştirdim. Kurabiyelerim şu anda piştiler. Ee, yaklaşık bir dakika sonra falan bir bardağın altıyla kurabiyelerimi şu şekilde ezeceğim. Böylece hem yemesi daha kolay ince bir kurabiye olacak, hem de görsel olarak da daha böyle farklı dikkat çeken bir kurabiye elde etmiş olacağız. Kurabiyeler, e, her kurabiye için aynı şey. Fırından çıktıktan sonra da kendi sıcağıyla pişecektir. O yüzden fırından çıktığında çok yumuşak, bunları tekrar fırına vereyim demeyin. Yoksa çok sert, kıtır bir kurabiyeniz olur. Ama fırından çıktıktan sonra da pişmeye devam edeceği için kurabiye hafif böyle yumuşak olmasında bir beis yok. Bu da e, katıldığımız ertesi günden Kızılay için katıldığımız anaokulu görsellerimiz. Ekip arkadaşlarımıza okul tarafından bir plaket veriliyor. Biz de çok mutlu oluyoruz böyle şeylerde bir arada olduğumuz için. Ee, ve ayrılıyoruz. Kızılay etkinliğinin hepsini göstermek isterdim ama çok uzundu. Çocuklar çok güzel bizim için e, gösteriler ayarlamışlardı. Fakat e, o kısmı çekemedim. Şimdi eve geldim. Kardeşim için hazırladığım Keki ve poğaçaları aldım. Ona gideceğim. Bunları bırakacağım ve onda da bir börek yapacağım. Çıtır bir börek. Bu arada e, kız kardeşim için annem de kısır yaptı. Anneme gidip kısırı falan filan da alıp gelmem lazım. Misafirler gelmeden önce hep bunları yetiştirmenin peşindeyim. Hızlı hızlı asansöre biniyorum. Kekim ve poğaçalarım hazır. Şimdi onları bırakalım ve hızlıca e, börek yapımına geçelim istiyorum. Böreğin içini kız kardeşim ayarladı. Ha, şey e, patates püresi ayarladı kaşarlı. Sadece patatesleri haşladı, içerisine kaşar ilave edip püre yaptı ve yüksük çorbası yaptı. Çok güzel bir çorbaydı. Onun da tarifini vereceğim. Şimdi hızlıca size çıtır börek tarifini vermek istiyorum. Önce yufkayı, tek kat yufka kullanıyorum. Yufkayı seriyorum. Sıvı yağ döküyorum ve bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafını bir güzel yağlıyorum. Yağlandıktan sonra